Ben şimdi 65 yaşındayım. Balık tutmaya gelmişiz. 31 derece şimdi soğuktur. Bazı zaman balık tutuyoruz, bazı zaman da hiç tutmuyoruz. Tuttuğu zaman da 15 kilo, 20 kilo, 10 kilo kadar tutuyoruz. Onu da götürüp onu, mesela kilosunu 10 lira veriyoruz küçükleri, büyükleri 15 lira, daha küçükleri 7,5'a veriyoruz biz. Vallahi zordur. Bu karda, kışta tabii zordur. Biz de ekmek için böyle çalışıp gidip geliyoruz. Ekmeğimizi balıktan çıkarıyoruz. Odur, başka ne yapalım? 50 yıldır ben bu işle uğraşıyorum. Nehirinde bazı çay, başka nehirlere de gidiyoruz. Odur, başka işimiz odur. Mesela maaş yok, bir şey yok. Biz onunla uğraşıyoruz. Yedi çocuktur. Üçü kız zaten vermişim, dört de oğlandı. Buzun üstünde bu el torla tutuyoruz. Ya teknenin üstünde de zaten sepmeyle tutuyoruz. Odur, başka işimiz o. Saat 5'te, 6'da çıkıyoruz. Akşam 5'te, 6'da da eve gidiyoruz. Hep bu işle uğraşıyoruz. Balık işiyle uğraşıyoruz. Bir tarafta buzu deliyor, bir tarafta da ağaç vuruyoruz torun üstüne gelmek için. Ha, birisi de zaten orada tor tutuyor. Toru kaldırıp balık varsa çıkarıyor. Yoksa zaten yoktur. Bazı zaman günler var, bazı günler de hiç yok.
Artık dermaya.
10 dakika, 15 dakika bekletiyoruz.
İşte.
Valla işte kışın bu ağaç turuyla buzu kırıyoruz. Balık tutmaya çalışıyoruz. İlk önce kuru yeri buzla kırıyoruz baltayla. Ondan sonra arkada gördüğünüz gibi 50-60 metre arkada delikler açıyoruz. Ağaçlarla balık kovalıp turun üzerine getirmeye çalışıyoruz. Eğer denk gelirse yakalıyoruz. Denk gelmezse yakalamıyoruz. Hemen hemen her gün geliyoruz. Oluyor, oluyor. Ateş mateş yapıyoruz, ısınmaya çalışıyoruz.
Artık verdik ya, verdik. He?
Hem bu meydan.
Gelmiyor, temiz gelmiyor.
Geldi.
Evet. Ya hinek em nîv saetî
Ya, bir sene Avrupa.